Cumhuriyet Halk Partisi'nden madencilere ziyaret. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya ve yönetimi, Türkiye Maden İşçileri Sendikası Kütahya ve Havalisi Şubesi Başkanı Bülent Aydın'ı ziyaret etti. Ziyarette Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, madencilik faaliyetlerinde kamu kontrolünün arttırılması ve ülkenin kaynaklarının yabancıların eline geçmesinden ziyade ulusal çıkarlara hizmet etmesi gerektiğini vurguladı. Madencilikteki en büyük sıkıntılardan birinin büyük işletmelerin yabancı ortaklı olması olduğunu belirten Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, çıkarılan altının alınıp yurt dışına götürüldüğünü, Türkiye'de kalan altının çok az olduğunu ifade etti. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, madenlerin devletin kendisi tarafından çıkarılması veya en azından devletin maden işletmelerine %50 oranında ortak olması gerektiğini savundu. Devletin bu süreçte etkin olması gerektiğini vurguladı. Tamer Yenikaya, yer üstü altından kıymetli. Bu duruma tepki olarak yer üstü altından kıymetli sözünü kullandı. Bu ifadeyle madenlerin çıkarılmasından elde edilen faydanın ülkenin yer üstündeki değerlerinin, belki de doğal güzelliklerinin, tarımının, istihdamının önüne geçmemesi gerektiğini veya maden gelirlerinin ülkenin kendi kalkınmasına daha çok hizmet etmesi gerektiğini ima etti. Altın madenciliğinin sıkıntılı bir iş olduğunu, altın üretiminin şu an için bilinenin ötesinde ileri bir teknolojisinin olmadığını, mikroorganizmalarla ayrıştırma üzerine çalışıldığını bildiklerini, ancak henüz geliştirilemediğini, kendisinin o fabrikada yıllarca çalıştığını belirterek siyanürü çok iyi tanıdığını vurgulayan Tamer Yenikaya, siyanürün ciddi sıkıntı olduğunu, doğada çok uzun süre kendini koruyabilen ve doğayı kirletebilen bir madde olduğunu ifade etti. Tamer Yenikaya, siyanürün kalıcılığı, ucuz maliyetli, çevresel riskleri, kayma çökme tehlikesi gibi bu yöntemde kullanılan sıvı toplama havuzlarının gerçek atık barajı olmaması ve maden bittikten sonra alanın rehabilite edilememesi gibi konulara odaklandı. Türkiye Maden İşçileri Sendikası Kütahya ve Havalisi Şubesi Başkanı Bülent Aydın, Madenciler Günü nedeniyle ziyaretlerinden dolayı Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya ve yönetimine teşekkür etti. Bülent Aydın, maden sektöründe çalışanların zor çalışma koşulları altında emek ve ekmek mücadelesi verdiğini, vermeye devam ettiğini ifade etti.